Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle çok çılgın bir videoyla da karşınızdayım. Bugün marketteki en pahalı ve en ucuz ürünleri alıp kıyaslayacağız. Günlük hayatta sıklıkla kullandığımız ürünlerden oluşan bir malzeme listesi çıkarttım arkadaşlar. Aynı ürünün hem en pahalısını hem de en ucuzunu alacağım ve bunların ikisini test edeceğiz. Bakalım gerçekten ikisinin arasında çok büyük farklar var mı? O zaman gelin videomuza başlayalım. Pahalı ürünlerin satılmış olduğu marketimize geldik. O zaman gelin alışverişimize başlayalım. İlk olarak arkadaşlar kahvaltı etmek için bir alışveriş yapalım. Ben günün ilk öğünü için bir yulaf lapası düşündüm. Onun için de süte ve yulafa ihtiyacımız var ilk etapta. Sütlerimiz burada. Gördüğünüz gibi envai çeşit süt var. Biz ne yapacağız? En pahalısını alacağız tabii ki. Bu arada buradaki sütlerin şu an bakıyorum hepsi çok pahalı. Yani 25 liradan başlıyor fiyatlar. Bir önceki videomuzda badem sütü almıştık ya da soya sütü almıştık. Ben normalde de badem sütü ve soya sütü tüketiyorum. Ama burada daha önce hiç denemediğim bir lezzet var. 28 lira yulaf sütü. Bunu sepetime attım. Bu arada orada fındık sütü de görüyorum. Onu da çok merak ettim ama o 25 lira olduğu için onu almıyoruz. Şimdi de yulaf alacağız kendimize. Bir yulaf ne kadar pahalı olabilir ki, değil mi? Ama anladığım kadarıyla yulaf piyasası inanılmaz. Gelin. Mesela burada yulaf görüyorum bir 11.50. 12 liraya var. 9 liraya var. Burada bir 44 liralık yulafımız var. Arkadaşlar yalnız sanırım en pahalısı bu. Burada 47.50 kuruşa yulaf var. Buna çok iyi bakmam gerekiyor çünkü hayatımda ilk defa 47,5 lira bir yulafa veriyorum. Daha önce de biliyorsunuz bu mısır gevreğini almıştık. En pahalısıydı o zaman da fakat 69 lira mıydı tam net hatırlamıyorum. Zam gelmiş mi gidip o videoya bakacağım bunu çektikten sonra. Arkadaşlar yulaf lapası yapmak için meyvelere ihtiyacımız var. Ben kırmızı meyveleri çok seviyorum. O yüzden meyve yanına gidiyoruz. Evet. 49 lira frenk üzümü. Ay çok pahalı, buna 49 lira verilir mi? <laughs> Bir de ben yaban mersini çok yakıştırırım. 11.50. Bu şu an biraz ucuz kaldı diğerlerinin yanında. <laughs> Kahve reyonuna doğru gidiyoruz. Bakalım kahvelerimizin fiyatları ne durumda arkadaşlar? Piyasa ne durumda? 37 liraymış, bunu alalım. Okey. İlk defa görüyorum bu arada. Arkadaşlar kahvaltı için ürünlerimizi aldık. Şimdi bir öğlene doğru bizim karnımız acıkır, kıyır kıyır olur. O yüzden ben bir atıştırmalık almak istiyorum ve karşıma direkt olarak çikolata reyonu çıktı. Şimdi burada gördüğünüz gibi 19 liraya var. Bu bu arada çok ilgimi çekti. Fakat daha pahalısı olduğu için onu alamayacağım. Deniz tuzlu falanmış. Bakar mısın? Bunlar çok ilgimi çekti ama başka bir videoya diyelim. Çünkü burada 29 liraya %99 kakao içeren bir çikolata görüntülüyorum. Ve bunu direkt olarak sepetime atıyorum. Çok pahalı ya. <laughs> Oha. Buradan bir soda alacağım ben. San Pellegrino alıyorum. Bir şişesi arkadaşlar 4.95.
Karşımda cips reyonunu görüyorum. Klasik cips bunlar, 4 lira, 6 lira falan. Geçen videomuzda bunu almıştık arkadaşlar. En pahalı cips buydu. Ama buradaki market yetmez demiş ve daha da pahalısını getirmiş. 25,95 lira. Aa, inanamıyorum. Ben küçükken 50 kuruşa cips satılıyordu ya. 50 kuruşa böyle mıncıklaya mıncıklaya alıyorduk onları, içinden tasa falan çıkacak mı diye. Tasa da çıkmıyor, boş. <laughs> Arkadaşlar atıştırmalıklarımızı da aldık. Sıra akşam yemeğinde. Ben akşam yemeği için makarna düşündüm. Çünkü makarna hepimizin tercih ettiği, ulaşması çok kolay bir yiyecek. Gerçekten bu marketteki makarna reyonuna geldiğimde böyle gözlerim şenleniyor. Çünkü çok güzel makarnalar var. Çok güzel gözüken makarnalar var. Gördüğünüz gibi 35 liraya da bir makarna var ve şekli çok ilginç. Burada 27 lira 50 kuruşa bir makarna var. Bunu zaten bir önceki videomuzda almıştık. Bu arada ben bu ürünü yurt dışında gördüm. Gerçekten fiyatı 2 euro. Sadece ülkemize ithal geldiği için bu şekilde pahalı satılıyor. Ama ben bu sefer bu makarnalardan almayacağım. Çünkü en uygun fiyatlı, en ucuz fiyatlı makarnada bu şekle sahip bir makarna bulmamız imkansız. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz bu videoda ucuz ve pahalıyı karşılaştıracağımız için görüntülerinin de aynı olmasını istiyorum ve görüntüden hiçbir şeyin anlaşılmamasını istiyorum. O yüzden bunları almayacağız. Burada klasik bildiğimiz bir spagetti makarna görüntülüyorum ve fiyatı tam 18 lira 50 kuruş. Şimdi gelin makarnamıza bir sos alalım. Makarnamıza sos. Domates sosu alalım. Ya bu sos reyonu da gerçekten çok keyifli, çok tatlı gözüküyor her şey. Burada 37 liraya gördüğünüz gibi bir domates sosu var. Yani <laughs> niye 37 lira bu? Bunu da sepetime atıyorum. Galiba sanırım artık her şeyi aldık. Alışverişimizi tamamladık. Şimdi en heyecanlı kısım olan ödeme kısmına gidebiliriz. Böyle her video, her video ben batacağım ama gerçekten. O yüzden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Alışverişimizi tamamladık arkadaşlar. Ben şöyle bir baktım da hani 3-5 parça bir ürün aldım aslında. Fiyat yani ona kıyasladığımızda birazcık yüksek. Bakalım birazdan gideceğimiz daha uygun fiyatlı ürünlerin satılmış olduğu markette ne kadarla çıkacağız, nasıl ürünler bulacağız. Arkadaşlar uygun fiyatlı markete geldik. Bizim de bir anda imkanlarımız sıfıra indi. Mikrofonumuz bozuldu. O yüzden seste bir değişiklik algılarsanız yani bundan dolayı. Günlük süt ne kadar? 3,75 lira. İlk olarak sütümü alıyorum. Makarnalarımızda en uygun fiyatlı spagetti bulup alalım. Gördüğünüz gibi 1,95. Bunu da sepetimize atıyoruz.
Cips reyonuna geldik. Buradaki en uygun fiyatlı cipse bir bakalım. Çok benzerini bulduk arkadaşlar. 3,25 liraya cipsimi de alıyorum. Arkadaşlar kahvaltı için biliyorsunuz bir kahve almıştım. En pahalı ürünlerin satılmış olduğu markette. Burada da Cafe X marka bir kahve var ve fiyatı sadece 45 kuruş. Ben bu tarz kahve de hiç sevmem bu arada da. Yani. <laughs> Burada da gözüme çikolatalar çarptı. Burada da portakallı bir bitter çikolata buldum ve fiyatı yalnızca 3 lira. Sanırım şu an fırsat ürünüymüş. Aldın aldın yazıyor üzerinde. Bu kesin çok lezzetli. Ben portakallı bitter çikolatalara bayılırım. Hatta diğerini geçebilir bile. Burada da meyvelerimiz var. Gelin. Kahvaltı için kırmızı meyveler almıştık. Şimdi ben buraya bakıyorum, kırmızı meyve olarak sadece kiraz görüntülüyorum. Bence şeftali kırmızı meyve sayılmaz. 7,45 liraymış bu. Domates sosumuz için de şimdi domates soslarının, makarna soslarının olduğu reyona geldik. Bence bize en uygun seçenek şu. Bunu alıyorum, yaz domatesleri. Burada da soda reyonuna geldik. Sodaların arkadaşlar tanesi 69 kuruşa geliyormuş. 69 kuruş çok uygun ya. Şimdi yulaf reyonuna geldim arkadaşlar. A101'in normalde kendi ürünü varmış. Fakat bitmiş. O yüzden bilindik bir marka olan Eti'nin yulafını alıyorum da 9,95. Yine arada tabii ki dağlar kadar fark var. 47 liraya almıştık çünkü. Bunu da sepetime atıyorum ve artık alışverişimizi sonlandırıyoruz. Arkadaşlar aynı ürünleri aldık iki tarafta da. Bir yerde 270 küsür lira tuttu. Bir tarafta ise 36 lira tuttu. Bakalım sonucu nasıl olacak bu işin. Gelin artık deneme kısmına, ofisimize doğru yola çıkalım. Evet arkadaşlar, alışverişimizi tamamladık. Bu tarafta markette bulabildiğim en uygun fiyatlı, en ucuz ürünler var. Bu tarafta da markette bulabildiğim en pahalı ürünler var. Hepsi de aynı ürün aslında. Süte süt aldık, yulaf ezmesine yulaf ezmesi aldık. Ve bu taraf 36 lira 65 kuruş tuttu. Bu tarafsa 271 lira 60 kuruş tuttu. O zaman gelin günün ilk öğünüyle başlayalım. Biliyorsunuz günün ilk öğünü olarak ben yulaf lapası düşünmüştüm. Bakalım İkisinin arasında majör bir fark olacak mı? Bunları hazırladıktan sonra hem kendim deneyeceğim hem de ofisteki arkadaşlarıma deneteceğim. O zaman gelin ilk olarak kahvaltıyla başlayalım. Yulaf lapası yapacağız. Ben pahalı yulaf ezmesini yaparak güne başlayacağım ilk olarak. Birazcık kaliteli bir şey yiyelim. Daha sonra ucuzu yapacağım. Bu ürünü gerçekten çok merak ediyorum. Yani bir yulaf bilmiyorum ne kadar fark eder. 47 lirası. Yani nasıl bu kadar fark olabilir bilmiyorum. Açalım yalnız. Vay, içinden direkt bu toz şeklinde çıktı. Normalde yulaf göstereyim. Normalde yulaf birazcık daha böyle büyük parçalar halinde çıkar biliyorsunuz paketinden. Bu toz halinde. Ay bence bu güzel olacak. Çünkü çok minik parçalar. Yulaf unu bu bildiğiniz. Yulaf sütü de denememiştim. Yulaf sütüyle yulaf lapası yaptığım için bence 1-0 öndeyiz zaten.
Sütümü de yulafın içerisine ekledim. Şimdi bunu birazcık karıştıracağım. Zaten bu hemencecik olan bir şey. Ne böyle fazla lapa olsun ne de çok sulu bırakın bunu arkadaşlar. Hafif bir minik daha sulu olsa daha iyi olurdu. Bir yandan da uygun fiyatlı olan yulaf lapamızı yapmaya başlayalım. Yulafımı ekliyorum. Bu yulaf daha taneli. Karıştırıyorum dibinin tutmaması. Ay her yere döktüm. Normalde bunun olması gereken kıvam bu. Bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar ocaktan alabilirsiniz. Hepsini koyalım bari. Yulaflarımızı kaynattık. Şimdi üzerine minik süslemelerini yapacağız. Yulaf lapalarımız hazır. İlk olarak ben tadına bakayım diyorum. Burada maalesef birazcık görüntüden ele vereceğiz gibi gözüküyor. Çünkü aynı kategoride ürünler bulamadık. Bir tadına bakıyorum. Yani bu hiç alışık olmadığım bir yulaf çeşidi. O yüzden tadını merak da ediyorum. Böyle yulaflar çok ince taneli olduğu için dolu dolu geliyor ve iki kaşıktan fazla yemem gibi hissediyorum. Bakalım bu tarafta durum nasıl? İnanmayacaksınız ama ben gerçekten bunu daha çok sevdim. Belki buradaki meyveler burada olsa hatta çok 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 daha iyi olurmuş. Bakalım ofistekiler ne düşünecek? Yulaf denince Türkiye'de akla gelen ilk isim olan Ogün'ü çağırıyorum. Evet Ogün.
Evet, üniversite tezimi de yulaf üzerine yazmıştım zaten ben bu arada.
Hı hı.
Bunu biliyorsun.
Biliyorum.
Sunumuma Meryem gelmiş, onun üzerine çağırdığını düşünüyorum.
Biliyorum. Tabii. Şimdi bu yulaflardan bir tanesi pahalı, bir tanesi ise daha uygun fiyatlı.
O zaman ilk buna bakıyorum. Şimdi sen şu sunumda daha fazla gösterişli meyveler kullanarak benim buna daha pahalı dememi istermişsin gibi düşündüm. O yüzden bu kadar fazla meyve koymuşsun. Buna böyle çok fazla gösterişli bir sunum yapmışsın. Sanki buna ucuz diyeceğim ama hiçbir şey yok bunda diyecekmişim gibi bir algı yaratmaya çalışmışsın ama ben bunu yer miyim? Yemem. O yüzden bu
Şimdi bu pahalı diyorsun.
pahalı olan bu uygun fiyatlı.
Ogüncüm, üzülerek söylüyorum ki bazı şeyler gerçekten de göründüğü gibidir. Bu yulaf sence ne kadardır burada kullanmış olduğum?
Yani eğer şuna 15 TL'den fazla verdiysen konuşmak istemiyorum seninle.
47 lira 50 kuruş.
Meryem şaka yapıyorsun. Buna 47 lira mı verdin?
500 gramı. Hayır Ogün, ona 47 lira vermedim. Aslında video için 47 lira harcadım.
Bence bundan sonra sen de yapma.
<laughs> Aynen.
Bunun tadı daha güzel. Ne gerek var böyle bir şeye yani?
Ya çok ilginç. Ben mesela bunu sevmeyeceğimi düşünmüştüm. İnek sütü sevmem normalde.
Hayır abi, daha güzel. Kesinlikle daha güzel. Asla aksini iddia etmiyorum yani.
İşte gerçek bir guru. Gerçek bir guru. Alkış.
Arkadaşlar kahvaltımızı ettik. Şimdi üzerine güzel bir kahve içelim. 45 kuruşluk kahve vs 37 liralık kahve. İlk olarak arkadaşlar pahalı kahvemizi yapmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kapsül. Şimdi bunu makinemin içerisine koyuyorum. Ve düğmesine basıp yapmaya başlıyorum. Aa, bu ne be? Kahve çıkması gerekiyor içinden. Niye su çıktı? Kapsülü de yerleştirdim. Niye böyle oldu bu? Aysun abla, what's going on?
Çünkü sen şey yapmamışsın, kapsülünü tutturmamışsın. Ver şu kapsülü bana.
Allah Allah. <laughs> Az önce ufak bir aksaklık yaşadık. Ama şu anda kahvemiz tıkır tıkır oluyor. Ben bir kere daha basıyorum. Bunun büyük olmasını istiyorum çünkü. Ben de bu tarafta uygun fiyatlı kahvemi hazırlamaya başlayayım. Ambalajını <laughs> açıyorum. Bu da kahve reklamı gibi oldu. Ambalajını aç, kahven bir dakikada hazır. Çok çirkin gözüktü. Niye böyle oldu? Şimdi arkadaşlar kahvelerimi hazırladım gördüğünüz gibi. Kahvenin yanında en iyi ne gider? Çikolata. O yüzden çikolatalarımı da kahvemle birlikte tadacağım. Bu tarafta 29,90 liralık çikolatam. Diğer tarafta ise yani onda biri. Bu da 3,45. Yalnız oha, çok iyi ambalajı. Şu ambalajına bakar mısınız? Şey gibi çıktı ya içinden, far paleti gibi çıktı. Çok güzel kokuyor bu arada. Buram buram çikolata kokusu geliyor. Zaten %99 kakao içeren bir çikolata bu. Şimdi ben bundan böyle minik bir parça kesip tabağıma koyuyorum. Ay çikolataya çok yükseldim ya. Aşırı lezzetli gözüküyor. Kokusu beni aşırı cezbetti. Bu bildiğimiz çikolata gibi çıktı içerisinden. Çok fazla bir numarası yok. Bu tarafa koyuyorum. Çikolatalara çok heyecanlandım ya. Hazırsanız tadıma başlıyorum. Aa, beklediğim gibi değil. Çok yoğun değil. Daha yoğun bir şey beklemiştim. Yani güzel. Bu çok kötü. <laughs> Bu berbat. <laughs> Okey, bu çok güzel bir kahve. Şu an bunu çok sevdiğime karar verdim bunun yanında. Şimdi çikolatalarımızı denemeye geçelim. Çikolatalardan ben çok daha ümitliyim. İlk yine pahalıyla başlıyorum denemeye. Aa, bu çok acı bir şeymiş. Ha, bu bildiğimiz çikolata gibi değil. Bunu kimse beğenmeyecek. Birazdan denettirdiğimde de büyük ihtimal hiç kimse beğenmeyecek. Bu çikolata değil. Yani bu bizim aşina olduğumuz lezzetteki çikolata değil. Çok acı ve bir mutluluk vermedi bana, hiç şekerli de değil. Hani böyle kahvenin yanında normalde ağzımız tatlansın diye çikolata yeriz ya. Bu tam tersi. Yani bunun yanında da ağzımız tatlansın diye bir şeyler tüketmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten çok acı. Şimdi uygun fiyatlı çikolatamı tadıyorum. Bence bu kesin çok lezzetli.
Müthiş. Yemin ederim bak bu çok güzel. Çok sevdim. Herkesin de büyük ihtimal düşüncesi benim gibi olacak. Arkadaşlarımı çağıralım. Çikolatalarımızı denettirelim. Çikolatalarımı test etmesi için çikolata denince akla ilk gelen isim olan arkadaşımı çağırıyorum. Alkışlarla.
Bu sefer çikolata deneyeceğiz.
Evet. İlk etapta görünüş olarak sana bir şey ifade ediyor mu?
Şimdi arkadan <laughs> gördüğüm şey hiçbir şey ifade etmiyor.
Evet. Özellikle kapattık.
Pigmentasyonuna ve pütürlülüğüne bakar isem bu biraz daha yüksek fiyatlı, bu biraz daha uygun fiyatlı gibi göründü bana.
Hı hı. Nasıl bir tepki vereceksin çok merak ediyorum.
İkisi bitter çikolata mı bu arada?
Hı hı.
Şimdi şöyle, ben çikolatada ucuzu çok severim.
<laughs>
Bu bayağı kaliteli bir çikolata olduğu belli çünkü çok acı. Bayağı gerçekten çikolata çekirdekleri çok yoğun. Bu biraz daha böyle sütlü bitter gibi. Kesinlikle bu daha uygun fiyatlı.
Doğru. Gerçekten bu sefer, bu defa gurmeliğini kanıtladım.
Ucuzu seviyorum, yapacak bir şey yok.
Şimdi arkadaşlar cipslerimizi deneyeceğiz. Cipslerimizden bir tanesi 25,95 lirayken diğeri 3,25. İlk olarak bir kokusuna bakayım, güzel kokuyor. Bir kalite kokuyor açıkçası. Bunda birazcık fazla fazla işlenmiş yağ kokusu aldım ben arkadaşlar. Şimdi cipslerimi hazırladım arkadaşlar. Bir tadına bakayım. Şimdi ilk olarak yine pahalı ürünü deneyerek başlıyorum. Bu çok sert, tuzlu ve az yağlı. Şimdi bir de bunu deniyorum bakalım. Bu kategoride tercihim bu. Bence bu çok daha lezzetli. Bakalım arkadaşlarım ne düşünecek? Cips denince Türkiye'de akla gelen ilk 3 isimden birini çağırıyorum. Sevgili Ogün.
Ben tabii ki de ben.
Gayet lezzetli iki tabak hazırladım.
Bir dakika dur, ben bileceğim.
Hı hı.
Hangisi uygun fiyatlı, hangisi... Ya
Ya! Yes, doğru bildim.
şekline bakmaya gerek yok. Çünkü her ucuz cipste de bu şekil olabilir, bu şekilde olabilir.
Evet, aynen öyle.
O yüzden direkt tadına bakıyorum.
Cips dünyasına hakim olduğunu söylemiştim.
Sade mi bu?
Tadına bak.
Bence bu biraz organik organik tip bir şeyler var, onlara benziyor.
Hı hı. Hı.
Bence bu pahalı, bu ucuz.
Peki sen hangisini daha çok beğendin? Onu da söyle. Bunu.
Tabii ki de ucuz.
Yine doğru bildin, gene bizi yanıltmadı. Türkiye'de gerçekten cips denince akla gelen 3 isimden ikisi bence sensin.
Kesin aynı, ikisi benim.
Biri değil.
İkisi benim.
Alanında usta isimleri çağırıyorum. Büyük ustalar geliyor. Kıvanç ve Burak, hoş geldiniz. Şimdi sizden bu iki cipsi de tatmanızı istiyorum. Bir tanesi epey pahalı, diğeri ise daha uygun fiyatlı.
Ben bu konuda uzmanım. Ay, cips benden sorulur.
Öyle mi diyorsun? O zaman çok doğru isime geldik. Peki görünüş bakımından size bir şey ifade ediyor mu ilk bakışta?
Ediyor.
Hangisi daha pahalı sence?
Bu bana böyle daha ucuz gibi geldi ama başta sonra pahalı gibi geldi.
Bana da bu daha pahalı gibi geldi baktığımda ama bilmiyorum.
Bunda yalnız böyle bir bayatlık var böyle sanki hafif.
Bundan bayatlık var.
Evet.
Tam anlayamadım. Ben biraz daha iyiyim dermişim. 10 dakika sonra cips
Ben de bana.
<laughs> Aynen.
yok burada değil mi? <laughs>
Hadi tahminleri alalım. Ne düşünüyorsunuz?
Bence bu güzel, bu pahalı.
Bu güzel ve ucuzdur diyorsun ama pahalı olan budur mu diyorsun?
Evet.
Bence bu güzel. İkisi de 5 para etmez. <laughs>
<laughs>
Tamam, pahalı olan da budur diyorum ben de.
Doğru bildiniz.
Harbi mi?
Bunun fiyatı ne kadar biliyor musunuz?
Ne kadar?
Ne kadar?
25.90.
Ciddi misin?
Bu 3.25. Geldik arkadaşlar videomuzun en can alıcı kısmına. İki çeşit makarna var. Bir tanesi arkadaşlar 1.95 lira, diğeri ise 18 lira 50 kuruş. Aynı zamanda makarnalarımda kullanmak için de burada iki tane sosum var. Bir tanesi Jamie Oliver. Bunun fiyatı arkadaşlar tam 37 lira 50 kuruş. Bu tarafta ise domates sosumuz 4.95 lira. Hepsini atmayacağım tabii ki arkadaşlar. Çünkü o kadar kişi yok. Hepsini yiyemeyiz. İki tane makarna yapacağız. Şöyle atsam yeterli. İlk makarnam gördüğünüz gibi servise hazır. Sosunu diğer makarnam piştiğinde ekleyeceğim. Bu makarnanın görüntüsü diğerinden birazcık daha farklı gerçekten. Hissiyatı da farklı. Daha tırtıklı bir şey var hissiyatı. Ağzını kapatıyorum tenceremin ve makarnalarımı pişirmeye bırakıyorum. Şimdi bunun kapağını açtım. Çok güzel kokuyor. Of. Tamam, bu bitti zaten. Yani benim için iyi makarna eşittir iyi sos. Bunun hiçbir olayı yok. Makarnalarımız tadım için hazır. Ben de tadına bakacağım. Arkadaşlarıma da tadına baktıracağım. Bakalım hangisinin pahalı, hangisinin uygun fiyatlı olduğunu anlayabilecekler mi? Şimdi arkadaşlar, bir makarna neden bu kadar pahalı olur ki sorusunun cevabını bulacağız. İlk olarak ben uygun fiyatlı makarnamızın tadına bakmak istiyorum. Şöyle soslarından da bol bol alıyorum. Karnım da şu an epey acıktı. Açsanız gider. Pahalı makarnamızı deneyelim. Bu birazcık daha böyle ince ince geliyor. Hani birazcık daha boş geliyor. İçi boşmuş gibi geliyor. Bu böyle dolu dolu ağzınıza geliyor. Ve sosu harika. Benim favorim bu. Bakalım sevgili arkadaşlarım bu iki makarnayı da tattığında ne düşünecekler? Birazcık tipini düzelteyim, soslarını tekrar bollaştırayım ki onlar da görselden şaşırmasınlar. Şimdi arkadaşlar o bir makarna canavarı, o bir makarna aşığı. Alkışlarınızla Duygu Ekim geliyor. Hoş geldin.
Merhabalar.
Hoş geldin. Makarna sever misin öncelikle?
Makarna en sevdiğim yemek falan diyebiliriz. O yüzden kendime çok güvendiğim bir konu. Ayırt edeceğime inancım tam. Bence şunun makarnası pahalı. Bir de bilemiyormuşum.
Bir tadına bak istersen.
Bir tadına bakacağım.
Bu arada çok net. Bu pahalı olan belli ki. Bunun makarnası daha kaliteli evet ama makarna da çok da fark etmez diyebilirim ama hani bir tercih yapacaksam tabaklardan direkt olarak bunu tercih ediyorum ben.
Hı hı. Sevgili Kıvanç ve Burak makarnalarımızı tatmak için geliyorlar. Alkışlarla. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Yine aynı konsept değil mi?
Yine aynı konsept. Görüntüden bir şey çıkarabiliyor musunuz diyeceğim ama şu an görüntü çok iyi gözükmüyor.
İkisi de iç içe.
<laughs> Evet.
Soslar da mı farklı?
Soslarımız da farklı.
Ya şeye bağladım ben. MasterChef'e bağladım. Bunlar nasıl yaptım bunu? Karamelize ettim mi bunu falan?
<laughs> Sosları hazır aldım hocam.
<laughs>
Hı. Ben buldum. Pahalı olan bu, ucuz olan bu. Yalnız değilse var ya çok giderim. Aynı zamanda lezzetli olan da bu geldi bana açıkçası.
Bu mu?
Evet. İtalyan marka mı?
Evet.
Bu İtalya, bu Tacikistan.
<laughs>
<laughs> Şu güzel. Bu güzel.
Bunu daha çok bildik. Doğru mu bildik?
Evet.
Doğru bildiniz.
Bravo.
Yes.
Bravo. Artık videomuzun sonuna geldik. Gün boyunca makarnalar yedik, çikolatalar yedik ve en sona artık maden suyumuz kaldı. Ama sonda bir değişiklik yapalım dedik ve bunların hangisinin pahalı, hangisinin ucuz olduğunu ben tahmin edeyim. Şimdi Burak bunları benim için hazırlayacak. Burak'cığım bardaklar burada. Ben şimdi arkamı döneceğim. Sen hazırla burayı. Tamam dediğinde döneceğim.
Meryem dönebilirsin.
İlk etapta görüntüsüne göre yorum yapmaya çalışacağım. Bundan daha fazla baloncuk çıkıyor. Bence bu çok daha asitli. Bundan birazcık daha az baloncuklar yükseliyor. Bu birazcık daha az asitli gibi geliyor. Ve pahalı olan sodayı daha önce içtiğim için onun birazcık daha böyle yumuşak bir yapısı olduğunu biliyorum. Bunun ilk görüşte baktığımda bunun pahalı olan soda olduğunu düşünüyorum ama bir tadına bakalım. Haklıyım. Bu pahalı olan soda ama bunu da bir deneyeyim, adettendir. Bu ucuz, bu pahalı. Çok net anlaşılıyor ve hangisini daha çok sevdin diye de sorarsanız ben herkese sordum, ben de cevap vereyim. Bence bu gerçekten daha güzel. Buradan geçişi böyle birazcık daha kolay. Ama tabii onda bir fiyatı olmayı hak ediyor mu diye sorarsanız orada bazı soru işaretleri işin içerisine girer. Evet arkadaşlar, bu bir Meryemcan toplum hizmeti videosuydu. Siz gidip ne olduğunu bilmediğiniz ürünlere fahiş fiyatlar ödemeyin diye ben sizler için test ettim. Gördüğünüz gibi soda ve sos kategorisi haricinde hep uygun fiyatlı ürünler ön plana çıktı. Demek ki neymiş? Alışverişe çıkmadan önce ne yapacakmışsınız? Meryemcan kanalına abone olacakmışsınız. Videoyu beğenecekmişsiniz ve aynı zamanda o aşağıdaki çan işaretine de tıklayı verirseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ay bay bay yapacağım, alkış yaptım. Bay bay. Kafam çok karıştı.